Hepinize merhaba arkadaşlar, Gamerstolk kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Granny Chapter 1 oynuyoruz. Ve videomuza başlayalım mı? Başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Vazoyu tekrar. Şuraya tak. Arkadaşlar, evet, Granny geldi gitti. Oyunun sesini biraz kısacağım. Çünkü çok, çok ses gelir diye. Evet arkadaşlar, şimdi bu Granny'yi bitirmeye çalışacağım. Bitiremezsem part 2'de bitireceğim. Evet, şimdi bir şurayı halledelim. <coughs> Artık ses gel. Biraz ses gel. Granny geliyor. Granny, Granny neredesin? Neyse. Buradan direkt. Dur, şurayı indirdikten sonra arkadaşlar şurayı indirek. Bak. İndi. Granny'nin beyni dondu. Arkadaşlar, şimdi Granny'yi bayıltma taktiği. Gel. Hadi bakalım. Hadi Granny, Granny, ya, Granny, seni bekliyoruz. Arkadaşlar, Granny geldiğinde hemen video devam edeceğim. Arkadaşlar, Granny geldi. Hadi eyvallah. Görüşürüz Granny. Ben de şurayı kontrol edeyim. Bir çıkıyor. Hadi görüşürüz Granny. 2 dakika sonra Granny bir şey arkadaşlar. O zaman şuraya rahat rahat bakak. Şurada geldi. Açalım şurayı. Gerek yok şurayı şimdi açmak. Şöyle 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 hiçbir şey yok. Şurayı açtık, hiçbir şey yok. <coughs> Şunu alak.
Tak şuraya. Bahçeyi kontrol edek. Çabuk olmamız lazım 2 dakika geçmeden. Bir şey çıkmadı. Çok kötü oldu, çok kötü oldu. Spider yerine gideceğiz. Spider. O yeri açmamız lazım. İlk bir yok buraya gidelim. Burada ses geliyor. Hemen girelim şuradan. Şuradan hemen gitmemiz lazım. Devam etmemiz lazım. Çok hızlı cana. Biraz açılmıyor zaten. Niye hiçbir şey çıkmıyor kanka? Ah garaj aç. Şurayı da açmamız lazım ya. Hep böyle böyle. 2 dakika olmuş mudur ki? Evet arkadaşlar. Granny geldiğinde hemen sizi çağıracağım. Arkadaşlar Granny'yi içeri soktuk. Şimdi tekrar rahat 2 dakika rahatız. Buradan hemen şöyle yukarı çıkalım. Nereye aramadığımız yerlere bakmamız lazım. Hemen cene hemen hemen hemen. 2 dakika baygın Granny'cimiz. Ağlama Granny. Ama şuraları araştırdık. Şurada bir şey yok. Kapıdan kaçmaya çalışacağım. Burada da bir şey yoktu. Yukarıda zaten bir şey yok. Neresi kaldı lan? Bir yer kalmadı. Durun, neresi kaldı? Biz o da kitabı koymamız lazım. Kitabı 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 çabuk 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 çabuk. Aşağı kata ineceğiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Book, kitap. Hemen gidelim. Yukarı çıkalım. Böyle. Bir şey değil. Çabuk, çabuk hadi çabuk kanka çabuk. Biraz hızlı olalım ablacığım hadi. Şu şeyleri yaparız oraya. Bir iş yapar. Bunu da alalım. Koyak oraya.
Ver ablacığım, hadi biraz daha hızlı ablacığım. Arkadaşlar, ben anahtar geldiğinde ben bir aşağı inip sizi çağırırım. Arkadaşlar, geldik. Burada biraz ses gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar, burada biraz ses gelecek. Yapacak bir şey yok. Yapmamız lazımdı. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım. Geldik. Bakalım. Bir şey çıkmadı buradan. Evet, devam. Arkadaşlar, buradan çıkmamız lazım. Buradan bir çıkak arkadaşlar, hiçbir şey yok. Şuradan neydi? Evet. Arkadaşlar, bana bir şey, ben şimdi tahmin lazım bize. Tahmin lazım. Buradan size kısabiliriz. Arkadaşlar, şimdi bana söyleyin hangisini için bir açtım. Hayır, yanlış. Ah be. İkiymiş ya. Kanka. Ya ben ne bileyim iki olduğunu ya. Kötü oldu arkadaşlar. D2. Hadi ablacığım, hadi. Huh, şimdi biraz.
Oyunu zor bitireceğiz arkadaşlar. Hadi hadi ablacığım. Gelmedi ya.
Where are you?
Aa. Hadi beynin dondu hadi. Çok iyi. Hadi görüşürüz nineciğim. İyi. Şimdi buradan aşağı indik. Açıyorum arkadaşlar. Biz bu Granny'yi bitiremeyeceğiz bir gün herhalde. Ayvayı yedik. Şimdi ne yapacağız? Fasulyenin yaralarına. Biz ayvayı yedik. Düşme sesi mi var diyecektim, yokmuş. Gel Granny'cim. Oo, korktum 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 korktum. Çok korktum. Day 4'e geldik bile. Beşinci günden sonra son gün arkadaşlar. Arkadaşlar da bu videoyu yapamayacağız. Part 2'nin gelmesi için 5 like bekliyorum. 5 like sonra part 2 yaparım. Part 2'de söz veriyorum bitirmeye çalışacağım. Bitiremezsem de part 3 olacak. Ama siz, yani bu Granny'yi bitireceğim ben. Yani benim aklımda kaldı, ben bu Granny'yi bitireceğim diye. Şunu alak.
Gidecek şey. Aman! Hayır, kapana kaldım. Kapana takılı kaldım. Kapana takılı kaldım. Granny'yi görmedim ya. Vallahi merdivenlerde görmedim arkadaşlar Granny'yi. Day 5, the last day. Son günmüş arkadaşlar. Arkadaşlar, burada da kendime Granny'e bir kafa atayım. Part 2'de de arkadaşlar. Artık Part 2'de görüşürüz o zaman. Part 2'de bitirmeye çalışacağım. Bitiremezsem de artık. Neredesin Granny? Granny, gel lan. Tamam, Granny'den de yakalandık. Evet arkadaşlar. Bu son günümüzdü. Bu kadar şeydi. Aha, ne oluyor? Aha. Granny bizi buradan aşağı atıyor ne? Vay çakal. Allah, teyze yüzüne bak. Aha, bizi aşağı mı atıyor lan? Aha. Tokadı yedik, Osman tokadını yiyip kapana düştük. Game over. Oh yeah. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoya 5 like gelirse part 2 gelecektir. Part 2'de sizin için Granny'yi bitirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.